diyorlar. Ee, çok böyle sureti haktan gibi görünüyorlar. Çok böyle demokratik, e, çok ne bileyim e, insani gibi söylüyorlar. Bu ilk grubun hassasiyetlerini kullanmaya çalışıyorlar. Bunların derdi FETÖ'cüler, P K K'lılar ve D H K P'liler de, D H K P C'liler de çıksın. Ee, onların da adını bulmuşlar. Siyasi suçlu e, diyorlar. Sanki D H K P C'liler e, insanları katletmedi. Sanki FETÖ'cüler bu devleti yıkmak için e, artık en son e, uçaklarla saldırmadı. E, sanki P K K'lılar e, şeker gibi insanlar da sadece barış istiyorlar falan. Tabii bunu böyle söyleyemiyorlar. Ee, onun yerine e, bir takım böyle e, münferit e, vakaları alıyorlar. Bak bu da çıktı, bak bu da çıktı ama işte filanca türkücü e, çıkmadı. Yani o e, şarkıcı, türkücü e, dediği, yani kimse kusura bakmasın da e, benim e, Cumhuriyetimin savcısını e, şehit edenleri e, alkışlayan, metheden, e, baş tacı e, eden insanlar. Yani Almanya'da böyle bir şey olsa Almanya gereğini yapar, Amerika'da olsa Amerika gereğini yapar. Türkiye gereğini yaptığı zaman e, antidemokratik diyorlar. Antidemokratik uygulamalara, adil yargılanma hakkı ihlallerine her zaman karşı çıkıyoruz. Somut söylüyoruz. Ee, ama ben Atatürkçülerin, Cumhuriyet sevdalılarının e, D H K P C'lileri, P K K'lıları, FETÖ'cüleri alkışlayanları alkışlamasını da içime sindiremiyorum.
<laughs> Yaşayın.